Merhaba arkadaşlar. Bugün size Roma rakamları ile ilgili animasyon anlatacağım. Arka planı biçimlendir diyelim. Resmi hemen buradan ekledik. Şimdi 4 tane kare seçelim. Bunları ayarlayalım. Ondan sonra şuradan animasyonlara girelim. Özel animasyon. Şimdi ekle. Metin kutusu diyelim buraya. Hemen bir yazalım mesela. <clears throat> Bunu seçip 40 yaptık. Şöyle bunu taşıyalım buraya. Tam karşısında olacak. Şimdi 40 yaptık onu. Tekrar ekle diyelim. Metin kutusu. Mesela bura ne olsun? Roma rakamıyla yapacağımız için mesela 5 olsun. Bunu seçelim. Yine şura 40 olsun. Burayı yine tam karşısına alalım. 1, 5. Sonra buradan tekrar ekle, tekrar metin kutusu. Buradan 10 yazalım. Aynı şekilde burayı yine 40 yapalım. Bunu da tam karşısına olacak şekilde tamamdır. Tekrar ekle, metin kutusu. Buraya 20 yazalım. Yine aynı şekilde seçip burayı 40 yaptık. Bunu da aynı şekilde tam karşı şekilde olacak şekilde yaptık. Şimdi buradan buna tıklıyoruz. Efekt ekle diyoruz. Buradan ben hareket yollarını seçiyorum. Mesela bunun içine sallıyorum. Ben 10 yazmak istiyorum. Şuraya mesela Roma rakamıyla onun karşılığı nedir? X. X yazmak istiyorum. Hatta büyük harfle yazalım.
Bunu yine seçtik. Bunun rengini değiştirelim. Kırmızı yapalım. Burayı da yine eşit olması için 40 yapalım. Buraya mesela sallıyorum. 1'i yazmak için I yazacağız. I yazdım. Yine büyük harfle seçtim. Rengini değiştirdim. Yine burayı 40 yaptım. Sonra bunu mesela 20'ye götürmeyi düşünelim. X, X yazalım buraya. Yine aynı şekilde CTRL A. Buradan 40 kalibre. Buradan yine kırmızı renk, tamamdır. Burayı yine bir metin kutusu. Ne kaldı mesela? 10 gitti. 1, 5, V. V'yi de yazdık. Yine CTRL A, rengini değiştir. Burayı da 40 yapalım. Tamamdır. Şimdi buraya dokunduk. Efekt ekle diyelim. Mesela X hareket yolları diyor. X ne tarafta? Sol alt tarafta. Sağ alt tarafta. Sağ aşağıya yapalım bunu. Bu şekilde. Ben bunu çekeceğim ve onun üstüne getireceğim. Şimdi buna tıklayalım. Buraya efekt ekle. Hareket yolları sağ yukarı. Buraya gidiyor. Biz onu düzelteceğiz şimdi. Aynı buraya ekledik bunu da. Tam şura olsun. Üçüncüye tıkladık. Efekt ekle. Hareket yolları 20 nerede? Sağ aşağıda. Pardon, ters oldu. Değiştir diyelim hemen. Sağ aşağıya. Evet. Bu yine 20'yi aynı şekilde yapıyoruz. Aynı şekilde 20'ye getirelim. Ondan sonra dördüncüyü seçtik. Efekt ekle. Hareket yolları sağ yukarı yaptık yine. Aynı şekilde bunu da buraya getirdiğimiz zaman tamamdır. Şimdi bir yürütmeyi deneyelim. Mesela X 10'a geliyor. 1 1'e gidiyor. X X 20'ye geliyor. V 5'e gidiyor. Bu şekilde hemen buradan zamanlama hatta 2 saniye değil de 3 saniye yapalım mesela. Tamamdır.
Bunu da aynı şekilde yavaş olsun. Öğrenciler sıkıntı yaşamasın. Efekt seçenekleri, zamanlama. Hepsini 3 saniye yapalım, sıkıntı olmaz. Üçüncü zamanlama. Yine 3 saniye, tamam. 3 saniye, tamam. Burayı hallettik. Şimdi buraya bir de ben efekt seçeneklerinden buradan sesten mesela ilk başa ben çan sesi koymak istiyorum. Tamam. Aynı bu şekilde gelecek sesi. İkinci sıraya yine efekt seçeneklerinden kamera sesi koymak istiyorum. Aynı bu şekilde gelecek. Üçüncüye efekt seçeneklerinden yine mesela ne koyalım? Madeni para diyelim mesela. Dördüncüye de yine efekt seçeneklerinden buradan alkış sesi koymak istiyorum. Tamamdır. Aynı bu şekilde. Şimdi benim buradaki amacım Roma rakamlarını daha iyi öğrenebilmelerini sağlamak için, zaten yeni gördükleri için daha iyi öğrenebilmelerini sağlamak için yapıyorum. Yürütüyoruz. Aynen. Sıkıntı yok. 7 dakika olmuş. Bu şekilde. 3 saniye olduğu için yavaş yavaş hangisinden geri gittiğini görebilecekler rahat bir şekilde. Hem daha arka taraftan ses geliyor hem sıkıntı yaşamamalar için bu şekilde yaptım. Slide gösterimizi de başlatalım. Mesela dokunduğumuzda X 10'a gidiyor. Dokunduğumuzda mesela 1 1'e gidiyor. X X 20'ye gidiyor. V de 5'e gidiyor bu şekilde. Hatta daha şey yapmak için mesela burayı tıkladığınca değil de öncekinden sonra burayı tıklanınca değil öncekinden sonra burayı tıklanınca değil öncekinden sonra, hatta başlangıcı da direkt öncekinden sonra direkt zaten direkt başlayacak. Yürüt diyoruz. Kendisi bu şekilde oluyor. Daha rahat bir şekilde anlayabilecekler. Benim sunumum bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.